Ve dayanışma gösteriyoruz. Ülkemizin menfaatlerini her şeyin üstünde tutuyoruz.
Yaşanan salgının tüm dünyayı etkisi altına alan global bir kriz olduğunu açıklamasında ifade eden Şahin, özellikle hızlı biçimde oluşturulan bilim kurulunun bu aşamada başarılı çalışmalarla hem ruhsal hem sosyal hem de ekonomik manada ülkede daha az hasarın yaşanmasında etkili olduğunu bildiğini açıkladı. Sadece ekonomik paket açıklamanın dünyanın hiçbir yerinde tek başına yeterli olmayacağını ifade ettiği açıklamasında Şahin, devletimiz tarafından yürütülen psikolojik mücadelenin alınan ekonomik tedbirleri desteklediğini görüyoruz. Bu salgın toplumun moralini de hedef almıştır. O bakımdan alınan tedbirleri toplumun ruh sağlığının korunması bakımından da çok başarılı buluyorum dedi. Şahin, biz toplum olarak tek yürek olduğumuzda, aynı hedefe yürüdüğümüzde aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Toplumun moralini bozacak paylaşımlardan uzak duralım. Kararlı biçimde devletimizin aldığı tedbirleri uygulamaya çalışalım. Yapılan bilimsel ve ekonomik çalışmalar ancak halkın desteğiyle başarıya ulaşabilir ifadeleriyle açıklamasına son verdi.
Tabii bunu herkes bilsin ki biz her türlü zorluğu aşamasını bilen bir milletiz. Mevzu bahis vatan olunca tüm siyasi ve fikir ayrılıkları bir tarafa bırakırız.